Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. Karadeniz gazında kritik işlem tamamlandı. Türkiye'nin enerjide dışa bağımlılığını önemli ölçüde azaltacak. Türk halkına muhteşem müjde geldi. Karadeniz gazında kritik eşik aşıldı. Karadeniz gazını karaya taşıyacak boruların deniz tabanına yerleştirilme işlemi tamamlandı. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı, Karadeniz gazını karaya taşıyacak boruların deniz tabanına yerleştirilme işleminin tamamlandığını duyurdu. TPA'nın Twitter hesabından yapılan paylaşımda, Karadeniz'deki enerji üssümüzü, Sakarya gaz sahası kara tesisine bağlayan boruların deniz tabanına yerleştirme işlemi başarıyla tamamlandı. Enerjide bağımsız Türkiye, 20 Nisan 2023 ifadelerine yer verildi. Sakarya gaz sahasındaki son güncellemelerle Karadeniz'deki gaz rezervi 710 milyar metreküpe ulaşmıştı. 20 Nisan'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla Karadeniz gazının törenle karaya çıkarılması hedefleniyor.